Selamünaleyküm dostlar. Bugün değer görmeyen değerli yaşayamaz diyoruz değerli dostlar. Nasıl ki değer görmeyen değerli yaşayamaz. Bir insan çalışma hayatında veyahut da büyürken, yetişirken devlet düzeninden veyahut da çevre düzeninden diyelim ki yaşandığınız alanda okuldasınız. Devletimiz kağıtlar ayrı diyor, demiri ayrı koyacaksınız, tahtayı ayrı. Buna herkes çok dikkat ediyor. Kimse yerlere çöp atmıyor diyelim. Tuvaletlerin temizliğine aşırı derecede titizlik gösteriliyor. Saygılı konuşma konusunda çok önem veriliyor bu konulara. Veyahut da dışarıda çalışma ortamlarında bakımsız bir fabrikanın oluşmasına izin verilmiyor. Merdiven altı işletmelerin oluşmasına izin verilmiyor. Bu çalışma alanlarında gerekli önlemlerin sık sık denetlendiği bir ortamda insanlar, işte değer budur. İnsan bu değeri gördüğü zaman kimse gerçekten de ne üç kuruşu adam çalıştırır, gereğinden düşük adam çalıştırır. Çünkü şöyle düşünür ki yahu toplum buna uymuş, ben bundan geri kalamam, ben basit bir insan değilim algısıyla, toplum baskısıyla bundan kaçar değerli dostlar. Bunun için bir insan mesela ne kadar para alırsa alsın bir yerde çalışıyor diyelim. Ben görüyorum adam gözüne gözlük takmıyor. Halbuki o kadar çok da para kazanıyor. Çünkü değer görmemiş ya, kendini de değerli hissetmediği için kendine de değer katmıyor. Diyor ki ben lüks değilim ki, bir şey olmaz. Sonra gözüne bir şey kaçıyor, kulağı arızalanıyor, bilmem başka bir şeyler oluyor. Ondan sonra hastane hastane gez. Demek istediğimi anladınız mı değerli dostlar? Bu tespitler inanın var ya, hayat tecrübeleriyle sabit. Bunları size veriyoruz, dağıtıyoruz ki insanlar daha çok kişiye ulaşsın, bilinçlensin. Sesimiz belki bir yerlere gider. Değerli dostlar, hayatta insan değeri görürse etrafta disiplin, bunun parayla alakası yok. İnsan o zaman kendisi de hayatına değer katıyor, çevresine değer katıyor. 3 kuruşu da olsa iyi şeyler yapmaya çalışıyor, güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Öbür türlü adam bir sürü para, bir sürü para da kazansa günlük gidiyor kendini koruyucu ekipman almıyor. Ve bir gün oradan korunmadığı yerden hastalanıyor.
Bunu da kısa bir değinmek istedim bu konuya. Aslında çok büyük bir konu değerli dostlar. Bütün sorunların ana kaynaklarından bir tanesi de bu konu. Sadece bu konuyu uygulasak, değer katmaya başlasak inanın toplum daha kaliteli olacak, daha da bilinçli olacak. Fakat işte geçmişten bugüne olabiliyor. Orta Doğu'dayız. Orta Doğu'dayız. Yani savaşlardan çıkmışız. Bir sürü olay yaşamışız. Fakat bunun böyle gideceği anlamına gelmez. Düzelmek zorundayız. Ve kendimizi geliştirecek olayları, anlayış şekillerini hayatımıza geçirmek zorundayız değerli dostlar. Sağlıcakla kalın. Allahu Teala'ya emanet olun.